Kendini keşfetme ve güçlendirme yolculuğuna çıkmak çoğu zaman bireylerin kişisel gelişim için alışılmadık yolları keşfetmesine yol açar. Dikkat çeken yollardan biri arzuları orgazmın güçlü enerjisi aracılığıyla tezahür ettirme fikridir. Bu konu şaşkınlık yaratsa da savunucular cinsel enerjiden yararlanmanın kişinin hayatında olumlu değişiklikler ortaya çıkarmak için güçlü bir güç olabileceğini savunuyorlar. Videomda orgazm yoluyla tezahür etme kavramını derinlemesine inceleyeceğiz. Arkasındaki felsefeyi keşfedeceğiz ve denemek isteyenler için pratik ipuçları sunacağız. TikTok'un o yöntemi nedir? O yöntemdeki o, orgazm anlamına gelir. Orgazm yoluyla tezahür etmek, cinsel enerjinin niyetleri güçlendirme ve olumlu değişim yaratma potansiyeline sahip güçlü bir güç olduğu inancına dayanmaktadır. Bu kavram, Hindu ve Budist geleneklerinden kaynaklanan eski bir manevi uygulama olan Tantra ile uyumludur. Tantra'ya göre cinsel enerji, ruhsal aydınlanmaya ve kendini gerçekleştirmeye giden bir yoldur. Bu enerjiyi bilinçli olarak yönlendirerek bireyler yalnızca samimi deneyimlerini geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaşamın çeşitli yönlerinde arzu edilen sonuçları da ortaya çıkarabilirler. O yöntemi ile nasıl tezahür edilir? Açık ve özel niyetler belirleyin. Orgazm yoluyla tezahür etmenin ilk adımı açık ve spesifik niyetler belirlemektir. Hedefleriniz ve arzularınız üzerinde düşünmek için zaman ayırın. Bunlar ister sağlık, ister zenginlik, ilişkiler veya kişisel gelişim olsun. Orgazm enerjisini tezahür sürecinize dahil etmeden önce neyi tezahür ettirmek istediğinizi açıkça tanımlayın. Örneğin samimi anlara katılmadan önce belirli hedeflerinizi not almak için birkaç dakikanızı ayırın. Örneğin niyetiniz tatmin edici bir kariyer ortaya koymaksa arzu ettiğiniz pozisyonu, keyif aldığınız görevleri ve hayalinizdeki işle ilgili başarı duygusunu gözünüzde canlandırın. Dikkatli bir bağlantı geliştirin. Vücudunuzla ve mümkünse partnerinizle bilinçli bir bağlantı kurmak çok önemlidir. Derin nefes alma, meditasyon veya sadece samimi anlardaki duyumlara odaklanmak gibi varlığı teşvik eden uygulamalara katılın. Bu artan farkındalık genel deneyimi geliştirebilir ve enerjinin etkili bir şekilde yönlendirilmesini kolaylaştırabilir. Örneğin samimi seansınıza kısa bir meditasyon veya derin nefes egzersiziyle başlayın. Şimdiki ana, dokunma hissine ve partnerinizle aranızdaki bağlantıya odaklanın. Bu dikkatli yaklaşım daha bilinçli ve bağlantılı bir deneyim için temel oluşturur. Arzularınızı yoğun şekilde görselleştirin. Doruğa yaklaştığınızda arzularınızı canlı bir şekilde görselleştirmeye başlayın. Hedeflerinize ulaştığınızı, başarıyla ilişkili duyguları deneyimlediğinizi hayal edin ve kendinizi tezahürün pozitif enerjisine tamamen kaptırın. Odaklanmış görselleştirme ile birleşen zevkin yoğunluğu, savunucuların tezahür sürecini önemli ölçüde etkileyebileceğine inandıkları güçlü bir sinerji yaratır.
Örneğin doruğa yaklaştığınızda kendinizi arzularınızın senaryosunda canlı bir şekilde hayal edin. Amacınız finansal bolluksa kendinizi refahla çevrelenmiş olarak hayal edin. Belki lüks bir ortamda size keyif veren aktivitelerle meşgulken ve finansal güvenliğin getirdiği özgürlüğü hissederken. Olumlu beyanları birleştirin. Olumlu onaylamaları samimi anlarınıza entegre edin. İster yüksek sesle söylensin, ister sessizce zihninize tekrarlansın. Hedeflerinizle ilgili onaylamalar arzularınızı tezahür ettirme sürecinde olduğunuz fikrini güçlendirebilir. Zevk ve olumlu onaylamaların bu birleşimi tezahür eden enerjinin güçlü bir kokteylini yaratır. Örneğin zevk arttıkça hedeflerinize uygun olarak alçak sesle konuşun veya zihinsel olarak onaylamaları tekrarlayın. Eğer niyetiniz sağlığınızı iyileştirmekse canlıyım ve enerji doluyum veya vücudum güçlü ve dirençli gibi ifadeler deneyimle ilişkili pozitif enerjiyi arttırabilir. Orgazm sonrası düşünme ve bütünleşme. Deneyimden sonra düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Süreç boyunca kendinizi nasıl hissettiniz? Hangi düşünce ve duygular ortaya çıktı? Kullandığınız enerjiyi kabul edin ve bu farkındalığı günlük yaşamınıza taşıyın. Niyetlerinizle uyumlu olabilecek fırsatlara ve işaretlere uyum sağlayın ve yüksek bilinç durumunu devam eden tezahür yolculuğunuza entegre edin. Örneğin deneyimden sonra ortaya çıkan duygu ve düşünceler üzerinde düşünmek için birkaç dakikanızı ayırın. Daha iyi bir ilişki ortaya koyduysanız sevgi, bağlılık ve neşe duyguları üzerinde düşünün. Bu yüksek farkındalığı günlük yaşamınıza taşıyın ve niyetlerinizle uyumlu işaretler ve fırsatlara karşı açık fikirli olun. O yönteminin çalışması ne kadar sürer? O yönteminin etkilerini deneyimleme süresi kişiden kişiye değişebilir. Bazı kişiler enerji ve zihniyetlerinde ani değişiklikler olduğunu bildirirken diğerleri daha uzun bir süre boyunca değişiklikleri fark edebilir. Önemli olan uygulamaya sabırla ve açık fikirlilikle yaklaşmaktır. Yöntemin uygulamasındaki tutarlılık ve etkinliğine olan gerçek inanç daha hızlı ve fark edilebilir sonuçlara katkıda bulunabilir. O yöntemini kaç kez kullanmalısınız? O yönteminin kullanım sıklığı bireysel tercihlere ve konfor düzeylerine bağlıdır. Bir kişinin bu uygulamaya ne sıklıkla katılması gerektiğine dair belirlenmiş bir kural yoktur. Bazı kişiler bunu rutinlerine düzenli olarak dahil etmekten fayda görebilirken diğerleri ara sıra kullanmayı tercih edebilir. Sizin için neyin doğru olduğunu belirlemek için vücudunuzu, duygularınızı ve sezgilerinizi dinlemek çok önemlidir. Herhangi bir tezahürde veya manevi uygulamada olduğu gibi denge ve kişisel farkındalık çok önemlidir. Orgazm yoluyla tezahür etmek, kişisel gelişim için cinsel enerjinin gücünden yararlanmaya yönelik derin ve son derece kişisel bir yaklaşımdır. Herkes bu kavramla aynı rezonansa sahip olmasa da bu yolu keşfedenler genellikle artan bir güçlenme hissine, arzularıyla bağlantıya ve kendi iç benliklerine dair daha derin bir anlayışa sahip olduklarını bildirirler. Herhangi bir manevi veya kişisel gelişim uygulamasında olduğu gibi buna açık bir zihinle kendinize ve başkalarına saygı duyarak ve uygulamayı bireysel inançlarınıza ve konfor seviyelerinize uyacak şekilde uyarlama isteğiyle yaklaşmanız çok önemlidir. İster deneyimli bir uygulayıcı olun, ister meraklı bir yeni gelen olun. Orgazm yoluyla tezahür etme yolculuğu, bireylerin daha tatmin edici bir yaşam arayışında içsel benliklerini keşfetmelerinin çeşitli yollarını hatırlatır.